Dünyada pişirdim bir gaflet aşım. Secdeden çekmeyeydim olaydı başım. Sorguya başladı musalla taşım. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol hakkın bağından çağrıldım bir gün. Yolunda giderken sandım bir düğün. Mezara varınca işittim bir ün. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Akıl fikir ayrı düştü ol tenden. Ol ruhum bile ürker oldu benden. Ey beni yaradan hidayet senden. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol kabir solmadan sıkmaya durdu. Zebaniler gelip gürzünü vurdu. Çok şükür Rabbim hidayet verdi. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol nazik tenimde döndü soğane. Hiç ela gözlerim bakmaz cihane. Yedi gün sorguda kaldım divane. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Kaldırdım kafamı sapmaya vurdum. Ruh cesetten ayrılmış kaçarken gördüm. Çok şükür Mevla'ya sualin verdim. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Sağ yanımdan sekiz kapı açıldı. Hem türaba miski amber saçıldı. Yakasız yensiz hulleler biçildi. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek?